Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en güzel bir hikaye derledim size. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız başlıyorum. Penguen Pingu. Buzulların sevimli sahipleri penguenler bir arada yaşarlar. Güneşin ilk ışıklarıyla uyanırlar. Başları vücutlarına gömülü uyurken hepsi birbirine benzer. Buna rağmen yavrular annelerini tanımakta zorlanmaz. Geniş penguen ailesinin bir üyesi de Pengu adında neşeli bir penguendi. Pengu her sabah erkenden uyanırdı. Bu sabah da öyle yaptı. Hava aydınlanır aydınlanmaz gözlerini açtı. Yanında uzun uzun bir yolculuktan dönen anne penguenlerden biri duruyordu. Kendi annesini aramaya başladı. Etrafına baktı. Annesi az ilerideydi. Hala uyuyordu. Yanına gitti. Ona iyice sokuldu. "Anneciğim, ben hazırım. Hemen çalışmaya başlayalım," dedi. Anne penguen yavrusunun sesiyle uyandı. Gülümsedi. Penguen Pengu bugünkü dersi daha bir heyecanla dinliyordu. Çünkü ilk defa uygulama yapıyorlardı. Annesi Pengu'nun elinden tuttu. Suya atladılar. Yüzmenin ve dalmanın bütün inceliklerini anlatmaya başladı. Pengu çok sabırsızdı. Bir an önce tek başına yüzmek istiyordu. Daha fazla dayanamadı. Annesi bu konuyu konuşmaya karar verdi. "Anneciğim, neden elimi bırakmıyorsun? Okyanus bizim için tehlikeli bir yerdir yavrum. Onu tanıdıkça kendini güvende hissedersin. Ancak bütün dersler bitince tek başına yüzebilirsin." "Ben her şeyi biliyorum." "Sen çok başarılı bir öğrencisin ama henüz yüzme tekniklerinin hepsini öğrenmedin." Pengu artık her şeyi biliyordu. Bunu ispatlayabilirdi. Ani bir hareket yaptı. Annesinin elini bıraktı. Anne penguen hiç beklemediği bu olay karşısında şaşırdı. Donup kaldı. Pengu hızla yüzmeye başladı. Çok güzel yüzüyordu. Annesi oğlunun başarısıyla gurur duydu ama yine de tedirgindi. Pengu, "Bana bak anneciğim," dedi. Takla attı. Sonra hızla yüzmeye başladı. Uzaklaştıkça uzaklaştı. Köpek balıklarının sahasına girdi. Annesi, "Dur, orası tehlikeli," diye seslendi. Pengu hiçbir şey duyamayacak kadar heyecanlıydı. Önüne çıkan köpek balığını görünce "Anneciğim" diyerek kaçmaya başladı. Ama panikleyince yüzmeyi unuttu. Nasıl yüzdüğünü düşünecek kadar vakit yoktu. "Kurtarın beni!" diye bağırdı. O sırada kutup ayısı Kuti avlanıyordu. Pengu'nun sesini duydu. Sesin geldiği yöne doğru yüzdü. Yavru penguene "Sırtıma atla," dedi. Pengu kutup ayısının sırtına atladı. Boynuna sıkıca sarıldı. Köpek balığının dişleri korkunç görünüyordu. "Hemen uzaklaşalım," dedi. Kuti bütün enerjisini kullandı. Arkasına da bakmadan anne penguenin yanına kadar yüzdü. Hep birlikte kıyıya doğru yüzmeye başladılar.
Korku dolu dakikalardan sonra kıyıya ulaştılar. Anne penguen nefes nefese kalmıştı. Kuti'ye teşekkür etti. Yardımsever kutup ayısı küçük dostlarına el sallayarak oradan uzaklaştı. Pengu korkudan titriyordu. "Özür dilerim anneciğim" diyerek başını eğdi. Annesi, "Öğrenmen gereken pek çok şey olduğunun farkına vardın umarım" dedi. Pengu'nun yanakları kızardı. Evet anlamında başını salladı. Pengu o günden sonra bütün dersleri sabırla dinledi. Derslerin bittiği gün annesinin elini bıraktı. Pengu buna çok sevindi. Okyanusta neşeyle yüzdü, yüzdü, yüzdü.